İki tane F kırk buldum BİM'den. Elim ayağım titriyor. Bir koliden BİM'den iki tane F kırk çıktı. Şimdi diğer BİM'lere gidiyorum. Orada da varmış, abi sordu. Aga mükemmel ya. Şu iki F kırk mükemmel. Buradaki BİM'de McLaren buldum. Şimdi ben almayacağım, bende var. Satacağım, şu jipi belki alacağım. Arkadaşlar üçüncü BİM şunları bulduk. Ama güzel bir şey yok. Araç çıkmıyor. S taşlar var. Şimdi şu McLaren var, Batman, şöyle fantastikler. Bir, bir bu var. Güzel. Ama ben almayacağım. Ben çok beğenmiyorum. Şu sadece bir güzel. Ama bir de ders. Biz iki F kırkımıza devam ediyoruz. Şöyle. Bir dördüncü, bir onun, bir onuncu binamıza giderse. Şimdi diğer bir şey. Diğer binamızdayız. Bakalım neler var. Burada bir şey yok. Matchbox. Fırat gelmesi lazım. Fırat da. Şurada Mavisi araçlar var. Atışları bir sorayım. Meşhur iki evimize girdik. Bir şey bulabilecek miyiz bakalım. Şunlardan gelmiş. Diyoruz yeni regularlar var herhalde. Bir şey kalmamış. Mobil partslar gelmiş. Hmm. Serhat var. Şöyle. Bakalım bir rafları. Başka bir şey yok. Şimdi diğer birimize geçeceğiz arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar şimdi eve girdik. Çıktık. Şimdi diğer bimlere gezeceğiz. Geçelim o zaman. Arkadaşlar diğer bimimize, bimimize geldik. Bunlar var. Burada bir F kırk kolisi açtılar. Şu var diye biliyorum ya, videolarda görmüştüm. İşte bunlardan kalmamış bir şey. Diğer bimimize geldik. Şimdi giriyoruz. Bakalım. Üçlüler var. Aa, şunlar da var bizde. Şurada da var. Bakalım bir şey var mı? Yok. Lego tarafı var.
Oo, burada dolu. Maistolar dolu. Hı. Maisto'dan B M W M üç. A altı. Eski Maisto'lar gelmiş. Subaru. Gelmiş ya da hiç alınmamış. Ha, tamam, bulduk Porsche'da. Ama Hot Wheels yok herhalde. Şu Mercedes var. Mercedes var bizde. Şu Mercedes var. Şunun ikisi
Zorluk amına koyayım.
alacağız. Hot Wheels'lara bir bakacağız. Arkadaşlar bilmem şu iki Mayıs'ta aldık B M W M üç ile Porsche Taycan. Evde daha üç tane vardı. İşte şu Mayıs'lar güzeldi. Bunları aldık. Arkadaşlar son markete bakalım. Şoka bakacağız. Sonra on iki bir gibi ben şeye gideceğim arkadaşlar. Şoklara geleceğim. Onlara da sevkiyat geliyor çünkü iki bin yirmi altı kolisi gelecek. O yüzden geleceğiz. Bakalım buraya sevkiyat gelmiş. Şöyle. Var mı? Bakıyoruz. Var zannettim yani. Diğer taraftan bir bakalım. Hı. Yok burada. Arkadaşlar sevkiyatı bakıyoruz yine. Yok. Bir soralım bir bakalım çıktıysa. Şimdi alacağız, bakacağız neler var. Bakalım burada. Şunlardan var da. Orada kasanlar da vardı. Şunlar var. Başka bir şey de yok. Arkadaşlar mister Beast'in çikolatası gelmiş. Şöyle. Arkadaşlar şu an saat on buçuk. Şunları bulabildik. Bir tane bilmem. Diğer F kırkları zaten göstermiştim videonun başlangıcında. Onları da eve gidince göstereceğim. Sonra e, şoklara Q Case, I Case geliyor. Onlara bakacağız. Yine F kırk bulursak alacağız. Sonra çekiliş belki yaparız. Yani fazla abonemiz olursa. Şöyle.